Kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşit. Bu yüzden otuz dört, otuz dört haliyle arkadaşlar altmış sekiz, yüz on iki derece oldu. Ne olacak bundan sonra? Paralel kenarın ardışık iki açısının toplamı yüz seksen derecedir. Bu yüzden altmış sekiz olacak. Şimdi sıra geldi A B ile E C'nin eşitliğini kullanmaya. A B zaten D C'ye eşit. E C de böyle gördüğünüz gibi. Z'den dolayı buraya otuz dört dersek yüz seksenden otuz dört çıkar kırk altı. Burası yetmiş üç. Burası da yetmiş üç oldu. Şimdi artık yüz on iki karşılıklı açılar eşit. altmış üç o zaman şey yetmiş üç, buraya da otuz dokuz kaldı yüz on iki olması için A şıkkı. Orta nokta olarak şöyle birleştirirsek arkadaşlar. Çünkü madem bir köşegeni vermiş paralel kenarda, diğerini de biz çizelim. Böylece köşegenler birbirini ortalar. Bakın şimdi burada şöyle bir şey oldu. beş on iki on üç üçgeninden dolayı H D on iki. Sonra on iki on altı yirmi üçgeninden dolayı da D B yirmi on oldu. Muhteşem üçlü, aman unutmayalım. Böylece H E de on oldu, D şıkkı. Evet, şimdi burada bir kere paralel kenarda şöyle hemen iki M'yi üç M diye yazdım şu orandan dolayı. Sonra şu A F B'nin paralel kenarının yarısı olduğunu biliyoruz. Artık A B E üçgeninin alanı kırk beş ise buraya iki S, buraya üç S yazarım. kırk beş eşittir buradan beş S, S dokuz, iki S on sekiz, o zaman üç S de yirmi yedi. Yani paralel kenarın yarısı yirmi yedi, kendisi elli dört, E şıkkı. Arkadaşlar önce şunu düzelteyim. Burada bir yazıyor bende. Eğer sizin baskınızda düzeltilmediyse orası iki olacak, tamam mı? Ona göre, yani bire göre yaptıysanız cevabın on iki çıkması gerekiyor. Ama normalde orası iki olarak düşünülmüş. Onu ben ekleyeyim. Belki dediğim gibi sizin baskınızda ikidir orası. Buna göre çözeceğim şimdi. Burada bakın bir kere iki birim uzunluk var. Şurası da üç birim. Hatta eş olduğu için bunlar. Burası bir buçuktur. Burası da bir buçuktur. Lazım olursa kullanırız. Şimdi ee, o bir buçukları kullanırız birazdan lazım olursa dediğim gibi. Burası iki santim. Temel benzerlik yapacağım. Üste doğru alıyorum. Şimdi bakın ikinin üçe oranı, şuraya x dersem x'in x artı iki oranı, yani x buradan arkadaşlar dört gelecek. Şimdi x dört gelince artık normal temel dümdüz benzerlik yapacağım. Bu arada şurasının da on iki olduğunu unutmayalım. Temel benzerlik nedir? dördün tamamının oranı, yani on sekiz oranı. Şurası iki birim. Bunların arasındaki uzaklık da A B. O zaman gördüğünüz gibi sadeleşti. A B dokuz geldi. B şıkkı.
Da şöyle basit soru arkadaşlar. Bir kere paralel kenarların da alanları oranı tabanları oranıdır. Yükseklikleri aynı olduğu için. Ee, o yüzden burası böyle kocaman yazayım. iki S ise burası S olur, tamam mı? Şimdi önce D K C'den yola çıkarsak bu üçgen bu paralel kenarın yarısıdır arkadaşlar. O yüzden bu kırmızıya taradığım paralel kenar ne olacak? yirmi dört. Alttaki paralel kenarda kırk sekiz, toplam yetmiş iki E şıkkı. Ortayın kollarına inen dikler eşit ya arkadaşlar. Bakın şimdi. Şuraya inen H'la buraya inen H birbirine eşittir. Hatta yine burada da eşittir. O zaman şu böyle doksan doksan olduğu için birleşir. Paralel kenarın yüksekliği iki H olur. Peki bu benim nasıl işime yarayacak? Turuncu üçgenin alanı A çarpı H bölü iki eşittir on iki. Buradan A H yirmi dört olur. Bana iki H çarpı A lazım. Bu yüzden cevap kırk sekiz, C şıkkı. Şimdi burada e, ikizkenar bir üçgen var. Bakın karşılık kenarları aynı. Şöyle bir tabana dikindirdiğimiz zaman sonuçta bir şekilde E C'yi de bilmek gerekiyor D C'yi bilmek için. Böyle ikizkenar üçgenin tabanına inen dik tabanı ikiye böler. Buradan da indiriyorum. Burası A oldu şimdi. Ee, sonra arkadaşlar toplam kenar beş artı iki A olduğu için burası beş artı A. Burası da beş artı iki A. Bu H arkadaşlar, H kare hem beş artı iki A'nın karesi eksi beş artı A'nın karesine eşit. Hem de altının karesi eksi A kare Pisagor'dan dolayı. Böylece yirmi beş artı dört A kare artı yirmi A eksi yirmi beş eksi A kare eksi on A eşittir otuz altı eksi A kare. Buradan arkadaşlar yirmi beşler gitti. dört A kare, A kare, e, şu A kareler de gitti. dört A kare kaldı. Bu tarafa attık, e, otuz A eksi otuz altı eşittir sıfır. Buradan da sadeleştirirsem iki A kare artı on beş A eksi on sekiz eşittir sıfır. Şurayı bir dakika, ha, şurayı yanlış yapmışım. yirmi A eksi on A'yı otuz A yazmışım. Hemen düzeltiyorum, pardon. Sonra burası da on A ikiye bölünce beş A oldu. Şimdi iki A'ya A. Sonra e, altı buraya, üç buraya dersek e, beşi elde edemeyeceğiz. O zaman şöyle dokuz yapayım. Buraya da iki yapayım. Bakın artı dokuz eksi iki dersem böylece dokuz eksi dörtten beş yaptı. Buradan negatif gelir. O zaman buradan olur. A ikiymiş. A'yı iki bulduğuma göre artık yerine yazacağım. Şurası beş artı dört dokuz. Burası beş artı iki yedi. Burası da yine iki. Şimdi artık Pisagor otuz altı eksi iki, şey otuz altı eksi dört otuz iki. Burası da dört kök iki. dokuz çarpı dört kök iki oldu. Paralel kenarın alanı otuz altı kök iki A şıkkı.
İçin eski haline getirelim. Görüntü olarak da daha kolay olacaktır. Bazen de katlar, katlarız arkadaşlar soruyu. Ama burada eski haline getirerek daha kolay olacağını göreceksiniz. Bakın burası dört, A D üssü de dört. Sonra şuraya A diyeyim. Katladığımızda değişmeyen şey açıdır aynı zamanda. Bu yüzden bakın alfa alfa dersek paralel artı açıortay ikizkenarı getirir. Bu yüzden D E ile E B birbirine eşit olur. Şöyle A diyorum, A diyorum. Karşılık kenarları eşit olduğu için A B altı olduğundan E C de altı, altı olduğu şey E C de altı eksi A kaldı. Böylece altı eksi A, A ve dört arkadaşlar. Toplamları bakın A'lar gittiği için on olacak. Cevap buradan C şıkkı. Şimdi burada açıları düzgünce kullanalım arkadaşlar. Bir kere Z'den dolayı bakın burası alfa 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 ikizkenar bir üçgen olur. Ters açıdan bu alfa. Sonra yine şöyle bir Z'den dolayı bakın E açısı da alfa olacak. Bu da doğal olarak bir ikizkenar üçgen geldi. Şimdi ikizkenar üçgende açıortay aynı zamanda yükseklik ve kenarortaydır. Haliyle ben buradan indirirsem sekiz sekiz, burası altı sekiz on oldu. Ee, tabii ki burada şunu da görelim. Burası on santim. Bir de arkadaşlar alfa olduğu için D C ile C E de on beş olmalı. Burası da beş oldu. Benzerlik oranı bir bölü ikiden altı ise X de buradan üç gelmiş oldu. Neden benzerlik oranı bu arada bir bölü iki onu da tabii söyleyelim. Şu K B beş olduğu için beşe on, üçe altı oldu arkadaşlar C şıkkı. Burada aslında bir hani açıortay olacakmış da olmamış gibi. O yüzden dışarıdan ben tamamlıyorum üçgene. Çünkü şöyle bir durum var. altı üç. Açıortayda özellik nedir? Şuraya P dersek A P'ye iki A dersek burası da A olur. Böylece altılı özel üçgen ne var? altı, sekiz, on. Dolayısıyla buraya beş verirsem hakikaten iki A on oluyor. Buraya da beş kalıyor. Şöyle alfa, alfa. Ters açıdan bu da alfa. Hatta Z'den dolayı bakın şöyle yine alfa. O zaman burası üç oldu, burası iki oldu. Güzel. Artık şu aradaki açının sinüsünü bir bulsak olayı hallederiz. Teta dersem Z'den dolayı A açısı da teta ve sin teta karşı bölü hipotenüsten sekiz bölü on. Yani altı çarpı iki bölü iki sinüs teta sekiz bölü on yani dört bölü beş. Buradan da ikiler gider, yirmi dört bölü beş olur. C şıkkı. İyi soru.
Burada arkadaşlar sinüslü alan mantığını kullanacağız. Şöyle söyleyeyim. İki tane üçgenin sinüsleri aynıysa illa alfa olmasına gerek yok. yüz seksen eksi alfa da olur. Ben şöyle diyorum. Örnek burası altı sekiz olsun. Burası da üç beş olsun, tamam mı? üç çarpı beş on beş S, altı çarpı sekiz kırk sekiz S. Yani direkt kenarların çarpımıyla orantılıdır. Sinüs alfalar birbirini götüreceği için. O yüzden burada da F C D F'nin iki katı karşı kenara üç A diyelim. Sonra C E B E'nin üç katı, buraya da dört B diyelim. Bak dört A B'ye dört S sinüsten dolayı. Buradaki bütün sinüsler aynı çünkü yüz seksene tamamlıyor ya da aynı açı. altı S burası, üç A B'den buraya da üç S de. Bundan sonra bu soruları böylece yapabilirsiniz. Sonra üçgenin paralel kenarın tamamına bakarsak dört B üç A, burası on iki S, burası da on iki S. Toplam alan yirmi dört S oldu arkadaşlar. yirmi dört S'ten dört, altı daha on, on üçü çıkaracağız. Böylece yirmi dört S'ten on üç S çıkınca on bir S kaldı. Şimdi paralel kenarın alanı yani yirmi dört S yüz yirmi verilmiş. O zaman on bir S'te beş katı elli beş olur D şıkkı.